eca confeu plus kombi. İkaz lambası yanıyor. Kırmızı yanıyor. Cihaz çalışmıyor. Müşterilerimiz bunun su basıncını nereden gördüğünü bilmiyor. Su basıncını kontrol etmek istediğiniz zaman şuradaki düğmeye dokunuyorsunuz. Şu anda sıfır nokta sıfır. Su basıncının bir nokta beşin üzerinde olması lazım. Suyu nereden vereceğiz bu cihaza çalıştırmak için? Kırmızı ikaz lambasının sönmesi için. Bakın şurada alt tarafta bir tane siyah vana var. Tam şurada. Bunu çevirerek, evet, şimdi burayı kapattık. Bakın bir nokta altı, bir nokta dört. Şimdi bir buçuğa kadar su verdiğiniz zaman zaten birin üstüne çıktığı zaman cihaz otomatikman çalışmaya başlıyor. Şimdi içindeki suyu tekrar kontrol etmek için bir nokta altı, bir nokta yedi. Bu civarda su normal. Bakın cihaz kendiliğinden çalışmaya başladı zaten. confeu Plus, Plus kombilerde su basıncının nereden görüldüğü ve suyun nereden verildiğini gösterdik. İyi günler.